Her okuduğum şeyde veya seyrettiğim şeyden kendimce bir anlam çıkarıp oradan e, kendime edindiğim kıssadan hisseleri hep aklımda tutup tekrarlamaya çalışan bir insanım. Ben iki bin on beş yılında organizasyonel psikoloji yüksek lisans programına başladım. iki bin on dokuzda da tezimi vererek tamamladım. O program sırasında aslında çok esin kaynağı olan bana işte düşünürler, akademisyenlerin bakış açısını tanıma fırsatı buldum. Bunlardan bir tanesi de pozitif psikolojinin önde gelenlerinden Csikszentmihalyi oldu. Evet, adını söylemesi çok zor. Csikszentmihalyi çeşitli tarzdaki, yaşam tarzlarındaki insanları inceleyerek onlarda bir nevi mutluluğun sırrını anlamaya çalışıyor. Ve güzel bir deyişi var bununla ilgili de. Benim hani hep içselleştirdiğim ve kafa yorduğum bir deyiş. Mutluluk ne yaptığımızdan çok onu nasıl yaptığımızla ilintili diyor. Akış adlı kitabında da şöyle bir örnek vermiş mesela. Ee, yine incelediği, gözlemlediği bir fabrikada Joe adlı bir karakterden bahsediyor. İşte kaynak işçisi orada. Onu diğer arkadaşlarıyla kıyaslıyor. Bunu fark etmiş Csikszentmihalyi. Joe işini bir zanaat gibi görüyor. Aslında çok e, tekrarlı ve fiziksel yorucu bir iş yapıyor. Hani diğer arkadaşları bütün gün saatte bakıp günün bitmesini beklerken Joe kendini akışa kaptırıyor. Daha sonra Joe'yu şeylerle kıyaslıyor. C E O'lar, üst düzey yöneticiler görüştüğü kişilerle kıyaslıyor. Onlardan bazıları işlerini stresli ve anlamsız olarak tanımlamış.
Hı.
O yüzden de hani bu çalışmanın küçük bir kesiti ama diyor ki mutluluk aslında pozisyonla değil, bizim hayata bakışımızla, yaklaşımımızla ilintili.